Bir video çektik. O videodan sonra da Lord'u içeri aldık. Çünkü rahat vermiyor. Gene Lina'nın akıntıları ve hormonal salınımları devam ediyor. O yüzden Lina ile beraberiz. Bugün gel kızım buraya. Lina buraya. Lina buraya gel. Al. Lina. Şşş. <laughs> Kızım gelsene. Gel babacığım. Gel. Gel baba. Gel. Al al al. Al. Sen ekmek yemiyor musun? Babacığım. Gene sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Onları da gene video içerisinde cevaplarız. Lord'la beraber güzel bir eğitim videosu çektik. Ayı ne kadar eğitilebilir videosu.
<laughs> Merhaba, hoş geldiniz.
Babacık. Arkadaşların yemeğini vermedik. Havada biraz karanlık oldu. Lord'a bak bak. Çıkmak için deliriyor ya. Lina ile beraberiz. Lina'nın göğüsleri biraz çekilmeye başladı. Yavaş yavaş eski formumuza dönüyoruz. Lina hayır bak al. Al kızım gel gel babacık gel. Al.
Adana'dan selamlar, iyi akşamlar demiş arkadaş.
Demişler. Merhabalar, iyi akşamlar kardeşim.
Aleykümselam.
Lina'ya bakalım ne kadar değişmiş, ne kadar toplamış. Sizler de görüyorsunuzdur zaten videoda. Hava biraz karardı galiba.
Evet.
Görüntü nasıl?
İşte yani idare ediyoruz şu an sadece.
Ben olduğum anlaşılıyor mu?
<laughs> Sen olduğun biraz anlaşılıyor.
<laughs> Işığı açtıralım çocuklara ya.
<laughs> Teşekkür ederiz, sağ olun.
Şerif! Şu lambayı yak, lambayı.
Ali Yıldırım uzun zamandır sizi izleyemiyordum yazmış.
Vallahi Ali abi galiba o.
Fark ettik.
Ben de onu fark ettim.
<laughs> Değil mi?
Uzun zamandır biz de sizi göremiyorduk. Gerek yorumlarda olsun. Yani varlığınız <laughs> hissediliyordu gerçekten.
Yokluğunuz fark edildi.
Çünkü bayağı eskiden beri takip ediyor bizi. Ve yani görmeden bir bağ oluştu desem <laughs> yeridir yani. İnsan arıyor gerçekten. Bayağı oldu. 1,5 ay olmuştur belki de, değil mi?
<laughs> Belki de.
Bayağı eskiden takip ediyor abimiz. Buradan ona da selam olsun. İnşallah sağlık sorunu yoktur. Kızım, babacık. Lina, al. Al.
Gene dediğim gibi sorularınız falan varsa sorabilirsiniz. Onları elimizden geldiği, bilgimizin yettiği kadar cevaplarız. Lina'yı bir içeri alayım. Lord'u bir salayım biraz da.
Tamam.
Ha?
Olur.
Lina yerine gel. Hadi yerine. Geç.
Ufaktan kaparız zaten çünkü bayağı eski televizyon gibi bir görüntü veriyoruz şu an.
Ha.
Evet.
Birazdan karıncalarını bize kapatırız diyorsun.
Ay, <laughs> karıncalanarak yok olacağız.
Dur gel.
Aslında onlarda boşta ışık varsa alabilir miyiz abi?
Yok onlar. Dur oğlum. Dur. Gene enerji patlayan bir Lord görüyoruz. Babacık. Lord'i. Gel buraya. Adamım benim adamım. Adamım benim. Adamım 2,5 yaşında oldu. 14 tane evladı var. Ama hiç babalık ağırlığı yok. Ha? Ha?
Işık yok. Evet, ışık çok sıkıntılı şu an abi.
Işık yoksa
Bence ufaktan aynen.
daha fazla devam etmeyelim. İnsanlar görmüyorsa bizi. Bizim de kendimizi göstermemize gerek yok, görmüyorlar.
<laughs> Konuşarak şey yapamıyoruz çünkü.
Aynen öyle.
Sadece.
O zaman Lord ile kapatalım. Gel babacık buraya gel. Tamam bekle. Hayır. Otur. Otur bir. Otur. Bak. Bak insanlara kapatacağız kapatacağız. El salla oğlum insanlara. Köfte. Evet arkadaşlar. Işıktan dolayı kapatıyoruz.
<laughs>
<laughs> Kendinize iyi bakın diyelim gene. Görüşmek üzere. Bir soru da alamadık. Onu da cevaplayamadık. Karanlığa.
İnşallah haftaya daha erken bir saatte şey yaparız.
Aynen öyle. Bugün hayvanlarımızı aşağı indirdik.
Tekrar.
O yüzden bu saatlere kaldık. Normalde daha erken saatlerde yayınımızı ve videomuzu da çekecektik.
Sizi görüyoruz aslında net olmasa da demiş Ali Yıldırım.
Abi teşekkür ediyorum.
<laughs>
<laughs> Işık çok ters. Buraya birkaç tane ışık almamız lazım ya.
Evet. Evet. Biraz aydınlatmamız lazım burayı.
Evet, şu köşeleri alabiliriz. Ben bu hafta onunla ilgileniyorum o zaman.
Hocam lütfen, ekipman yetersizliğinden videolarımızı çekemiyoruz.
Ne bileyim. Bir direktör mü alacağız kanala? <laughs>
<laughs>
Değil mi Lordi? Lordi 01.01.2019 doğumlu. 2,5 yaşında.
Bütün yavrular sahiplendi mi demiş Onur Topçu.
Onur Topçu, Onur abi. Onu tanıyoruz. Şeyin sahibiydi.
Ne?
Daisy'nin. Evet abi, hepsini sahiplendirdik. Hepsini güzel yuvalarına da gönderdik. Vallahi hepsi mutlu. Sadece bir arkadaşımız biraz zor gibi galiba. Biraz bağırıyormuş. Onun dışında herkes mutlu. Onlar da mutlu tabii ki de. Herkes mutlu evinde. Hepsi güzel ortamlara gittiler. Ara ara kesit kesit bize fotoğraflar ve videolar atıyorlar. Allah razı olsun. Yani iyi yerlere sahiplendirdik. O yüzden çok mutluyum. Buradan izliyorlarsa eğer onlara da selam olsun.
Onlar da ikinci aşılarını oldular. 0101 Adanalı Lord. Lord Adana çocuğu. Lord Trabzonlu ya.
<laughs>
<laughs> Ama bir Adana'ya gideriz Lord'la. Değil mi Lord?
Lina'nın tüy yapısı Daisy gibi olmuş aynı. Demiş Onur abi.
Daisy'nin o ilk halleri abi. Bana ilk yazdığın zamanlarda bir deri problemi vardı. Aynı öyle bir şey yaşadık. Daisy'yi yeni, Daisy diyorum. Lina'yı yeni sahiplendim, biliyorsundur belki. Mamayla besleniyor. Biz de bu gebelik sürecinde bir değişiklik, bünye olarak bir farklılık olmasın diye mamayı bırakmadık. Bu süreçte barfa geçeceğiz inşallah onunla da. Ama yavrular gittikten sonra biraz da ekstra işte vitamin, minerallerle, maddelerle tüy yapısını topladık. Baya baya değişti. Yani ilk halinden bu yana %90, %95 değişim var. Şimdi ikisini beraber salamıyorum. Lina hala şey devam ediyor. Hormonal salınımları. O yüzden Lord hiç rahat bırakmıyor. Aralarında ufak çaplı bir kargaşa yaşanıp Lord cüssesine rağmen dayak yiyor. O yüzden salmıyorum. Ne olur ne olmaz diye.
Çünkü Lord cüssesini kötü yönde kullanmıyor.
Lord cüssesinin farkında değil. <laughs> O yüzden kullanamıyor. Lord'u babacık. Lord.
Ses geldi ya.
Ses geldi ya. Adamım gel buraya. Seni ilgilendirmez, gel. Sen çoban köpeği misin lan? Çoban köpeği. Çoban köpeği misin? Hemen yere yatıyorsun ya. Hemen yere yatıyorsun oğlum. Babacık. Ne oldu Lord? Lord hem cüssesinin farkında değil hem havlamayı bilmiyor.
Lord direkt kendinin farkında değil o zaman.
Lord kendinin <laughs> farkında değil. Aynen.
<laughs>
Sessiz arkadaşımız ya. Evet, Lord'un heyecanı çok farklı. Yani babam arkadaşı hatta Down sendrom <laughs> diyor, ne yaptığını bilmediği için. Çok enerjisi çok fazla bir köpek. Hani ben her gün çıkardığım zaman, yani her gün çıkarıyorum zaten. Her gün ilk çıktığı zaman şurada bir daire çiziyor böyle 5-6 kere. Koşturuyor, bilmiyorum bu enerji nereden geliyor. Besinde mi bir fazla enerji var? Gıdayı mı toparlamamız lazım bilmiyorum ama.
Seni biraz şöyle alayım mı? Oradan ışık en azından biraz geliyor.
Geliyor mu?
Böyle gözüküyor mu abi?
<laughs> Abi idare ediyoruz.
<laughs>
Sen bir tık daha biraz daha şey yapalım sonra kapatalım.
Evet. Lord'da enerji fazla. Ne yapacağız bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun. Koşturuyoruz moşturuyoruz ama toparlamıyor. En son şey düşündük, artık Lord'u koyunlarla beraber göndereceğiz. Çoban köpeği olacak. O zaman da gider geri gelmez diye korkuyoruz. <laughs> Lord yerine geçtiysen Lina'yı salayım birazcık.
Yine de boynu bükük kaldı orada.
Ne?
Boynu bükük kaldı diyor.
Lina. Hayır.
Onun gözü hep dışarıda. Hep dışarı çıkmak istiyor. Değil mi? Hocam hadi ufaktan bağlayalım artık.
Evet, biz artık videomuzu kapatalım. Zaten bayağı karanlık olmuş.
Evet.
Biz de evimize gidelim. <laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Görüşmek üzere. Babacık el salla. Çık buraya. Lord çık. Gerçekten bravo. Muhteşem bir köpek.